Çeke çeke indiriyoruz
Çaylığın üzerine ineceğiz hani. Siz hattı kurun. İp alın, hattı kurun ağacın üstüne. Çekeceğim artık. Çek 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 çek.
Oradan görmedim.
Hadi. Çok yavaş, çok yavaş. Olabildiğince yavaş. Tamam, ya buradan inen. Ver, ver, ver. Yavaş yavaş, olabildiğince yavaş. Hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çok yavaş. Hadi. Ver, ver. Ver.
Amca hiç bakma sen, korkma.
Yavaş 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 yavaş. Tamam dayı, tamam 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 tamam.
Ver, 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 ver.
Ver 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 ver.
Bekle. Sen indirin yere, indir, yere indireceğiz.
Yavaş tamam.
Bundan mı veriyor?
Yani bekle.
Tamam.
Tamam bu açık
Gel gel, tamam. Devam edelim abi. Git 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 git.
Arkasından biraz daha bağlı.
Git biraz daha gitmem lazım abi.
Tamam.
Sorun yok abi.
Direkt eğitim araştırmadan. Arkadaşlar geçmiş olsun.
Dediği bağla, dediği bağla.
Tamam, sıkıntı yok. Bağlayacağım abi, bir saniye.
Biriniz dursun burada.
Evet.
Biriniz ambulansa binsin.
Sen bir ambulans bir Nufşi hastane al oradan.